Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte P K X'de kankamla Maria yani ve kardeşim Haya ile birlikte video çekiyorum. Haya yanımda, kankam da oyunda.
Evet.
Evet, Maria merhaba de arkadaşlara.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Maria ile birlikte e, tek renk mavi ve sarı yapacağız. Yani tek renk demeyelim de iki renk diyelim. Ağzım böyle alışkanlık ve petime baksanıza, kalbim Maria ya. Bu arada Maria benim kankam. O zaman arkadaşlar kanalıma ay pardon kanalıma abone olup videoma da like attıysanız hemen videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar karakterlerimizi yapacağız. O zaman biz karakterlerimizi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, karakterlerimizi yaptık. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte e, e, karakterlerimizi Haya puanlayacak. Bu arada bu videoda Haya bizim moderatörümüz. Bu arada bence ikimiz de harika olduk. Maria, sence ben nasıl olmuşum veya sen nasıl olmuşsun?
Ee, şey bence seninki yani çok güzel oldu. Ee, ondan sana dokuz nokta beş veriyorum.
Yani dokuz buçuk. Evet, ben Maria'ya yani ben Maria'nın karakterini gerçekten çok beğendim.
Evet, dokuz.
O yüzden ben de Maria'ya aynı puanı vereceğim. Ama asıl olay Haya'da. Çünkü bizim moderatörümüz Haya. Hadi bakalım Haya, siz, sen bize puan ver. Bu arada çok heyecanlıyım. Tabii ki de kankamla ilk videomuz olduğu için. <laughs> Evet arkadaşlar. Neyse Haya bize puan versene. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Tamam. İlk önce Huda'dan başlayacağım. Saçları çok güzel olmuş bence.
Hmm. Kaç puan veriyorsun? Sadece onu söyle. Puanını söyle bence. Bak bence ben bunu artık normal günlük hayatımda kullanacağım. Çünkü yani böyle bir karakter yapacağım aklıma bile gelmezdi. Bence Maria'nın da kendisinin veya benim de yapacağım böyle aklına gelmezdi ve Maria'nınki de harika olmuş. Bu arada bende olmayan bir kulaklık. Bu arada yani e, Maria da zaten Maria bakın şöyle bir şey aslında Maria çok zamandır böyle e, şey e, Ne diyeyim? Şöyle P K X'de oynamamıştı. Çünkü e, neyse işte oynamamıştı diyelim. O yüzden e, bu Volt şeyi onda yok ama bende var ama o kulaklık çok güzel bence. Bir, bir tık mor olabilir ama böyle e, yine de bence sayılır. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu arada bakın mor, mor birisi geldi yanımıza. Neyse Haya puan ver artık.
On üzerinden vereceğim.
İlk önce bana ver. Yok, ilk önce konuğumuz canım kankam Maria'ya ver.
Tamam. Tamam. Şimdi
Hadi çabuk ol. Çok heyecanlıyım çünkü. Maria, sen benim kankamsın. Seni seviyorum ama bir gün seninle rakibiz. Ben kazanacağım. Hadi bakalım. Haya, puan ver, çabuk ol.
Maria'ya sekiz veriyorum sana. Hmm, sana da
Sana sekiz verdi. Bence sekiz çok güzel puan.
sana da sekiz veriyorum.
İkimize de sekiz verdi o zaman şu an. Neyiz?
Şeysiniz.
Eşitiz, eşitiz. Aklımıza gelmedi bu arada ismi, sadece o yüzden. Neyse. O zaman arkadaşlar şimdi evlerimizi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz evlerimizi yaptık. Şimdi Maria ile birlikte ve Haya ile birlikte ve tabii ki de sizlerle birlikte evlerimizi gezeceğiz. Şimdi bir gidelim. Bu arada Maria bir dakika bekler misin? Bana bir sadık dost takas isteği attı. Ben bir onunla ay, yanlışlıkla e, çıktım. Maria gelsene evine. Bu arada burası Mar- Maria'nın evi. Harika bence. Bu özellikle ev boyalarını çok sevdim. Burayı Mar- Maria kapatmış tabii yani. Biraz zor bulabilir çünkü e, uzun zamandır P K X'de oynamıyordu. Zaten neredeyse bir aydan fazla zaman oldu ve ben ama hiç onu e, çıkartmadım arkadaşlığımdan. Maria, arkadaşlarımıza bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki. Evet arkadaşlar, mesela yani Huda ilk önce yani kanalını başladığında böyle e, çok aboneler yani artılıyordu. Sonra bir an yani aboneleri yükselmiyordu. O yüzden yani herkes bunu izliyor. E, kim bunu izliyorsa lütfen hemen yani like atın ve abone olun.
Evet, Maria dedi ki yani arkadaşlar bu arada biraz sesi kısık gelebilir çünkü onunla telefonda konuşuyorum. Ee, Maria diyor ki evet arkadaşlar, Huda daha yeni başladığında bayağı bir artıyor. Yani gerçekten yani en az bir günde böyle yirmi abone falan geliyordu. Yani bu kadar yükseleceğini asla tahmin edemezdim ama bak Şuna yani kısa zamanda o kadar yükselmesini tahmin edemezdim ama hala şuna inanıyorum. Biliyorum kreatör olacağız, Master Builder olacağız ve ayrıca bir milyon aboneyi de geçeceğimize inanıyorum. Hepimiz inanıyoruz ve Maria dedi ki arkadaşlar işte böyle. Bu arada Huda'nın kanalına abone olun falan dedi bu arada. Şimdi bakın burası Maria'nın evi. Maria, haya, hadi Maria'nın evine puan ver şimdi. Ee, şöyle bak Maria. Maria'nın evi böyle. Puan ver.
Maria çok fazla P K X'e falan oynamadığı için beşin üstlerini kaldırıyorum ki eğer oynasaydı olurdu.
Evet. Evet çünkü e, zaten Maria uzun zaman oynamadığı için ben de gördüğümde bayağı bir şaşırdım. İlk önce düşündüm acaba hesabına başka birisi mi girdi falan diye. Ama baktım gerçekten Maria'ydı çünkü beni tanıdı. Neyse e, ve şimdi hayır puan ver bu odaya.
Yine sekiz alıyor Maria çünkü
Hayır sadece bu odaya bak beş üzerinden ver.
ha beş üzerinden.
Evet.
Bu da beş üzerinden altı veriyorum, altı.
beş üzerinden.
beş işte.
Evet.
Ay pardon.
beş üzerinden diyorum ama.
beş üzerinden beş.
Tamam. Peki ya, ay, buraya kaç? Bütün eve ver bence.
O zaman sekiz oluyor.
Tamam sekiz. Maria sekiz aldı ama şimdi gelin bana bakalım. Maria gelsene hadi. Gel çıkalım şöyle bir. Ay niye olmuyor? Evet arkadaşlar şimdi Maria'nın çıkmasını bekliyoruz ve böyle bir şeyler bakalım. Aa Volt! Buster Volt! Bu arada kodla almıştım ben bunu. Dur bir dakika. Hadi beraber oynayalım. Hadi Maria sen de gel. Dur ben sana bir motosiklet çıkartacağım tamam mı? Bin. Hadi. Hadi Maria.
Geliyorum. Neredesin? Bindim.
Buradayım. Geldin mi? Tamam görmemişim pardon. Ee, şimdi e, şey yapacağız arkadaşlar. Ee, şöyle bir dakika. Ay. Şöyle bir gideyim.
Çok zamandır ben
Ee, arkadaşlar bir dakika. Uf, biraz şey oluyor. Oyuna şu an giriyorum. Ev, Aa, pardon ben başka birisinin evine girmişim Maria. Ben sandım kendi evime girdim.
Bazen öyle şeyler olabiliyor.
Evet gerçekten ama Maria yok. Maria neredesin?
Maria kayboldu be.
Ciddi
Maria neredesin?
Maria'yı kaybetti, koş.
Bir dakika, Maria'yı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Maria'yı buldum. Maria hadi gel benim evime bakalım. Bak böyle bir şey koydum. Bak sarılı bir şeydi. Maria gelsene. Bak böyle sarılı bir şey koydum. Sonra böyle bir şey koydum ve sarı bir ağaç olmadığı için mavi bir ağaç koymak zorunda kaldım. Ve evimin e, boyası da böyle. Bence çok güzel bir boya ve Maria'nın boyası da aynı. Şimdi içeriye giriyoruz. Bu arada gerçekten e, bakın ben bayağı bir dolu yaptım. Çünkü benim şu eşyalardan bayağı bir olduğu için. Haya, şimdi de benim evime puan ver. Baksana. Yani Maria'cığım özür dilerim biliyorum ama yine de. Hadi Haya puan ver diyorum.
Puan veriyorum.
Çabuk ol.
Galiba dokuz veriyorum.
Tamam, teşekkürler. Sağ ol ya. <laughs> Şaka yaptım. Burada gerçekten çok güzel bir puan.
Ben e, puanlama dışında az konuşuyorum.
Evet. E, çünkü Haya bugünkü videomuzda sadece bir moderat mode söyleyemiyorum neyse. Maria hadi gel o zaman e, evimden bir çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi Maria ile birlikte bu X D Champions'ta yarışacağız. Bu arada altın bir heykel. Bu arada mavi ve sarı uyumlu. Hadi Maria gel. Son iki üç gel. Şimdi arkadaşlar oyuna girdiğimizde tekrar videoyu başlatacağım. Ay arkadaşlar ben videoyu başlatmamışım. Evet arkadaşlar, şimdi bu arada özür dilerim çünkü oyuna girdim ama sonra e, video çekmiyorum. Zaten eğlenmiştim. Sonra Maria da yanlışlıkla oyundan e, atıldı çünkü zaten bu bilmiyorum P K X'de çok kişi atıyor böyle. Nedenini bilmiyorum. Aslında internet çok iyi olsa bile çok fazla atıyor arkadaşlar. Neyse o zaman tekrar oyuna girelim. Hadi gel Maria. Bu arada Maria e, yanımda gerçekten, yani yanımda değil de konuşuyoruz onunla, şöyle söyleyeyim. Bu arada Maria e, şeyi seçelim. Bence kolay e, oyunları seçmeyelim bak. Zor oyunları seçelim. Bak şu lazer şeyini seçelim. Yok yok bunu seçmeyelim, bunu seçmeyelim, bunu seçelim, bunu seçelim, bunu seçelim. Flicker'ın, Flicker'ın. Maria, meteor, meteor, meteor. Tamam, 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 tamam. Şu an Maria bir şeyler demek istersen söyle. Tamam.
Maria bir şey mi diyeceksin? Bu arada biraz ses böyle e, şey gelebilir. Maria beni de... Ya of, elendim ama Maria ya. Elendim ben. Bana ne olmuyor ki? Elendim ben.
Ya ben de eğlendim ya. Bu çok zor yani.
Sen de mi elendin? Uf, aynen ya.
Hı hı.
Çok şey ya. Uf, bu oyunu çok zor. Diğerleri bir tık daha kolay. Bak bu oyunun bir de glitch'in o lazerleri var ya, aşırı zor. Şu an bana ödül falan.
Bu ne oyunu?
Bak Maria, çıktın mı oyundan? Hadi çık. Ben çıktım çünkü.
Çıkayım mı?
Evet çık çık.
Tamam.
Maria daha çıkmamış arkadaşlar. <laughs> Ben diyorum neden Maria'yı görmedim acaba? <laughs> Tamam, Maria geldi arkadaşlar bu arada. Bu arada gerçekten çekiyor muyum? Evet çekiyorum. Maria o zaman gel pet takası yerine gelelim. Yani pet takası demeyelim de şey e, adı neydi? Sadık Dost adasına gelelim. Bu arada e, Maria'nın e, çok az peti vardı. Ben de ona pet verdim ama yani şöyle diyelim. Çünkü Maria gerçekten e, başka bir hesabı vardı Maria'nın. Değil mi Maria?
Evet.
E, Maria'nın başka bir hesabı vardı. Sonra o arkadaşlar onu silmişti. O yüzden böyle şey oldu. Yani hesabı biraz kötü olmuş olabilir. Maria bir dakika, seni davet edeceğim. Çünkü burada farklı bir dünyaya girdik. Ay yanlış, dur. Davet ettim. Davet et. Ee, Maria bana birisi istek attı. Bu arada video. Birileri istek atmaya başlıyor. Ad, ya bilmiyorum, Sigma diye birisi var. Sigma. Ya arkadaşlar çok komiksiniz. Ne istiyorsun bunun karşılığında? Bir dakika, bir, bu arada Maria sen de birilerinin... E, hayır, buna veremem asla. Maria bak, benim e, e, şey tilki var. E, e, neydi?
Layla.
Buz tilkisi. E, evet, e, buz tilkisi var arkadaşlar ama işte öyle.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar. Bir dakika, bu arada kalbim Maria diye petim var. Ve bunu e, çıkartıyorum. Hadi Maria, e, şimdi bak, birilerine takas isteği at, tamam mı? Aa bu kızdan dur. E, video oyunu diyeceğim. Bir dakika Maria, tamam mı? Video oyunu diyeceğim.
Heh, şurada video oyunu. Çünkü birileri sadık dost atsın da mesela şu kızı atayım, mavi bir peti var ama belki başka sarı ve mavi bir peti de vardır. Yani bilmiyorum ki. Bir dakika ya, of çok kötü oluyor şu an, bilmiyorum. Oyuna bir şeyler oluyor ya, çıkamıyorum şu an. Um, bu arada kalbim Huda, bunu ben ona verdim. Ee, bir dakika, birilerine at Maria, böyle üzerine tıkla, sonra sadık dost takas şeyi var ya, olmuyor ki arkadaşlar. Yani ne yapacağımı da bilmiyorum, bir dakika ya. Olmuyor. Lara'ya atmaya çalışacağım. Lara. Ya da sana atayım. Bak olmuyor ki. Lara geri attım. Maria sen de birilerine at, tamam mı? Ya hayır, ne alaka ya? Tamam fili isterim de. Onunla ne alaka? Tamam. Hadi buna, buna ver bari. Zaten yaygın ikisi de. Tamam, ben bir pembe fil aldım. Ben de mavi bir karga verdim ona Maria. Sen bir şeyler alabildin mi? Maria sen bir şeyler alabildin mi?
Yok. Sen alabildin mi?
Evet ben alabildim Maria. Bir tane pembe bir şey aldım. Fil. Ya şimdi ben birilerini atmaya çalışacağım. Bak yeni kişi. Aa, birisinde birisi Pumps paketi almış. Pumps. Ve yani eski bir oyuncu demek ki Aura. Aura'ya bir attım. Ama Aura ejderha blip istiyor. Dur. Buradaki kişileri atayım bir dakika ya. Ben Vika'ya atmaya çalışıyorum. Vika'ya da atılmıyor. Bir dakika Maria, şu an sadık dost takas etmeye çalışıyorum. Sen de takas yapmaya çalış. Ya birileri bana merhaba falan diyor. Ee, video oyunu diyeceğim. Mavi. Video oyunu. Mavi. Sarı. Bir dakika sarı da yazayım da. Hadi. Olmuş, sinirim bozuluyor gerçekten. Sarı. Bir dakika birisine e, Maria bir dakika birilerine atmaya çalışacağım. Şu Tayı'ya atacağım. Tayı.
Tamam arkadaşlar, şu an oldu. Ben e, bir dakika. Şu an böyle bir teklif e, buz tilkisi işte. Um, Aladuan mı vereceksin? Bir dakika. Aladuan'a ben ne veririm? Maria bak. Buz tilkisi verdim. Aladuan veriyor. Bir dakika. Üf, ne versem ki ben de bilmiyorum ki. Mesela kardan dost diyelim, ne verirsin? Kardan dosta ne verir? Mesela. Bu arada kardan dostun e, binek sadık dost istiyormuş. Tamam canım, bekle iki dakika. Ben sana veririm de ama bak. Blob. Blob vereceğim de ama. Yani dur. Göster yazayım da sonra bana ev hayvanlarını gösterecek. Ne oldu Maria? Ya falan diyor da.
Hiç kimse almıyor.
Ya yapamıyor musun takas? Tamam hadi göster. Bir dakika, Aladuan'ı var. Sonra başka neyin var? Başka neyin var? Flaman kız. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Anca böyle e, değerli, biraz değerli bir şeyler olursa veririm. Çünkü Blob'um benim en değerli petlerimden biri. Bir Blob. İki de hayır, istemiyorum. Şu an şöyle birilerini atmaya çalışacağım. Maria, e, seninle e, şey hadi gel şu an e, videoyu bitirelim. Gel. Yanıma gel Maria. Bir dakika Maria, bana birisi sadık dost takas isteği attı. Mumya kedi verecekmiş ama mumya kedi yani çok sevdiğim bir şey değil. Yani bilmiyorum, buna ne ver ne vereceksin? Mesela bir şey e, gösterdim ona, unicorn siyah tek boynuzlu at yani. Yani tamam ya. Neyse Maria. E, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Maria sen de arkadaşlara bir şeyler söyle.
Evet arkadaşlar, yani bu yani benim ilk videom olduğu için yani gerçekten arkadaşlar heyecanlı oldum, oldum. Ve arkadaşlar lütfen yani umarım videoya like atın, atarsınız. Abone olursunuz ve abone olursunuz.
Bu arada arkadaşlar gerçekten Maria aşırı heyecanlı ve anlaşılıyor. Neyse o zaman şöyle diyeyim. Hayır, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Hadi söyle.
Maria ile ilk çektiğimiz video olduğu için biraz heyecanlıydım başlarda. O yüzden şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum.
Tamam neyse. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Maria ile ve Haya ile ben umarım yani sizin seveceğiniz bir video çekmişimdir. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.